Akıl unutabilir her şeyi. Anları siler, anıları, içinde kaybolduğun gözleri. Onun kalbini titreten gülüşünü unutabilirsin hatta. Ama kalp unutmaz. Sevgi kaybolmaz. Çünkü kahramanın avuçlarında saklıdır mucizeler. Sana sımsıkı sarıldığında birden her şey tanıdık olur. Mevsimlerden bahar, bütün renkler pembe. Yıldızlar elini uzatsan tutacağın kadar yakın olur. Beni seviyorsan hatırla diye bağıran aşk en büyük meydan okuma olur. Vereceğiniz cevap ise tüm hayatınız.